Merhabalar. Ee, bu videoda e, Scratch'ta e, bir önceki dersimizde ses bloğunu anlatmıştık. E, bu derste ise e, olayları anlatacağım. E, olayları e, şimdi ilk olarak baktığımızda dört sekiz tane e, kod bloğumuz var. E, bir önceki derslerimizde zaten tıklandığında e, seçeneğini hep işlemiştik. E, bunun anlamı şu. E, yeşil bayrağa tıklandığında e, ne olması gerekiyorsa, mesela ne olsun? E, kedimiz e, on beş derece saat yönünde dönsün. Mesela tıkladım. Kedi on beş derece döndü. Yani bu işlem e, bizim kod bloğumuzun başlatma, başlattıktan sonra yapması gereken adımları belirliyor. E, hemen ikinci adıma geçelim. Şurada mesela boşluk tuşuna basıldığında e, yapması gerekenleri söylüyor. Mesela gelelim buraya tekrar. E, boşluk tuşuna basınca ne yapsın? on adım gitsin mesela. Şimdi bastım boşluk tuşuna, on adım gidiyor. Her bastığımda on adım gidiyor. E, veya şöyle bir şey yapabiliriz. Yukarı ok tuşuna bastığında, şöyle şunu düzelteyim. Yönünü tekrar doksan derece yapıyorum kedinin. Heh. Yukarı ok tuşuna basılınca e, kedim şöyle kaç derece dönsün diyelim. Ya da şöyle yapalım. yirmi adım gitsin. Ee, tekrar geliyorum olaylara. Aşağı oka tıklandığında da ne yapsın? Şöyle baktığımda yüz seksen derece dönsün ve on adım gitsin diyorum. Hatta şuraya da yukarı ok tuşuna basıldığında sıfır diyelim. sıfır diyorum ve yirmi adım gitsin. Şimdi programı başlattım. Yukarı ok tuşuna basıyorum şimdi. Şöyle yirmi yirmi gidiyor ama dönmüyor. Neden? Şöyle şurayı düzelteyim. Onu da eksi doksan yapalım.
Gerçi eksi doksan yaparsam bu yine aynı konuma. Şöyle yaptım. Şimdi aslında şurada yukarı ok tuşuna bastım. doksan derece döndürdü. Tekrar doksan derece ve yirmi adım götürüyor. Ee, bu sefer de aşağı oka tıkladığımda yüz seksen derece döndürüyor. Şu şekilde yapıyor. Veya şunu yapabiliriz. Yukarı oka tıklandığında e, merhaba desin. E, aşağı oka da tıkladığında e, ne yapsın? Rengini yüzde, renk etkisini yüzde yirmi beş değiştirsin. Yukarı oka bastım, merhaba dedi. Aşağı oka bastım, rengini değiştirdi. E, bu özellikler var. E, burada tabii diğer tuşlarla ilgili de e, özellikler var. Tıklandığında, atıyorum F tuşuna tıklandığında e, ses çalsın. Bu tarz özellikler var. E, hemen e, bir altında ise mesela diyor ki bu kuklaya tıklandığında, hemen şurayı tekrar programı durduruyorum. Kedinin yönünü eski haline getirdim. Bu kuklaya, yani kedi tukla, e, kuklasına tıklandığı zaman e, ne yapsın? Şöyle e, miyav sesini başlatsın. Şöyle geliyorum mesela kedinin üzerine tıkladığımda miyav diyor. E, veya ne diyelim? Boyutunu yüzde iki yüz yap diyelim. Kedinin üstüne tıklandığında. Şu şekilde bu işleme yarıyor. Gelelim hemen bir diğer bloğa. Mesela burada da diyor ki e, dekor, dekor bir olarak değiştiğinde diyor. E ben buraya birkaç tane dekor ekleyeyim. Basketball, Blue Sky. üç tane dekor ekledim. Ee, hatta şöyle yapalım. Ee, şuranın içine geldim. Şöyle tıklandığında sürekli tekrarlayı alalım bir de. Görünüme geliyorum. Ee, otomatikman başlasın. Sonra kediye geliyorum. Dekor bir olduğunda kedi, e, kedi on adım gitsin. Şu an benim üç tane dekorum var. Şu sahnelerden baktığımızda üç tane dekorum var. Dekor bire geldiğinde kedi on adım gidecek. Şimdi geliyorum buraya. Ee, başlatıyorum. Çok hızlı geliyor. Şöyle yapalım. Ee, dekora.
Sürekli tekrarlayı çıkartalım şuradan. Şöyle deneyelim. Mesela bayrağa tıklıyorum. Tabii şunların küçüklüğünü de ayarlayayım. Şu an dekor birde zaten. Şu an dekor üçe geçtim. Dekor bire geldiğinde on adım gitti. Tıklıyorum şu an. Dekor bire tekrar geldiğimde on adım yine gitti. Veya şöyle yapabilirim. Dekor bire geldiğinde on beş derece dönsün. Şimdi dekor bire geldim, on beş derece saat yönünde döndü. Bu işleme yarıyor. Veya diğer dekorları da seçebilirim. Basketbola geldiğinde on beş derece dönsün. Şu an basketbola gelince yine on beş derece dönüyor. Ee, hemen bir diğer, e, şeye bakalım. Mesela diyor ki burada da ses yüksekliği, e, onun üzerinde olduğunda, e, ne yapar, ne yapması gerekiyor? Bu ses yüksekliği dedi, e, şu an mikrofonun ses yüksekliği onun üstünde olduğunda yapması gereken adımları söylüyor. E, ses yüksekliğini ekranda göstereyim. Şu an iki ve yükseliyor. Konuştukça, e, ses yüksekliğim yükseliyor. E, burada da şöyle yapayım. E, ses yüksekliği, e, onu geçti, ondan büyük olduğu zaman kedi, şu an konuştuğum zaman onun üstünde olduğu için on adım kedi gidiyor. E, veya şöyle yapabilirim. Görünüme geliyorum. E, ses yüksekliği onu geçtiği zaman kedimin rengini şey yapayım. yüzde yirmi beş etkisini değiştirteyim. Şu an ses yüksekliği onun üstüne çıktığı zaman, e, kedinin rengi değişiyor. E, onun hemen bir altında zamanlayıcı var. E, zamanlayıcı onu geçtiği zaman durduruyorum. Şunu çıkartayım. Zamanlayıcıyı da ekranda göstereyim. Kronometre, e, şöyle sıfırladığım zaman, bayrağı tıkladığım zaman, e, otomatikman zaten şey sıfırlanıyor tekrar. E, ne olsun mesela? Kronometre şey olduğu zaman şöyle, e, doksan değil de görünüme geleyim tekrar. Merhaba desin. Mesela ne olsun? E, üçüncü saniye kronometre geldiği zaman merhaba desin. Şu an sıfırladım. üç olduğu zaman kedi merhaba diyecek. Buradan da zamanlamayı ayarlayabiliriz.
Şöyle atalım. Olaylara geliyorum tekrar. Hemen altında üç tane blok var. E, haber alındığında haberi sal. Haberi sal ve bekle diye. E, şimdi bir tane daha kukla ekleyeyim ben. Hmm. Bir tane ekleyeyim şuradan. Mesela şu kuşu ekleyeyim. Şu civcivi ekleyeyim. Şunları kaldırayım. Şunları kaldırdım. Ee, şöyle geliyorum. Kedinin iç-, içindeyken haber biri sal var. Bir de yeni haber diyor. Burada yeni haber de oluşturabiliriz. Mesela ilk haber diyorum. İlk haber. Okey. İlk haberi sal, e, dedim. Sonra ikinci, e, kuklama geliyorum. E, burada da ilk haber. İlk haberi aldığında, e, civcivim, e, ne yapsın? E, doksan derece saat yönünde dönsün. Şimdi tekrar anlatıyorum. İlk haberi tabii şuraya da bayrağı da koyalım. İlk haber salındığında civciv haberi aldığında doksan derece dönsün. Şimdi haberi saldı ve civciv döndü doksan derece. Tekrar yapıyorum. Şu şekilde civciv tekrar döndü. Şunları kaldırayım. Şu dekoru değiştirmesin arkada. Tekrar haberi salıyorum. Yine doksan derece saat yönünde döndü. Haberi aldığı zaman. Ee, bunun altında, e, şöyle bir şey var bir de. İlk haberi, e, sal ve bekle diyor. Bunu da şöyle ayırt edebiliriz. Şu civcivim. E, bunu da bu sefer şöyle yapayım. Civciv olsun. E, haberi aldığımda civciv, e, sürekli tekrarların içine koyayım bunu. Şöyle. on adım gitsin. Kenara değdiğinde de, e, geri seksin. E, onun haricinde şöyle geliyorum. Sal ve bekle dedik. E, hatta şöyle yapayım ben. Beklerken şunu sürekli tekrarlı olmasın.
on adım gitsin. on adım tekrarlasın sadece. Ee, şimdi şurada yaptığım şey şu şekil. Ee, ilk haberi salıp bekleyecek. Ee, civcivde on adım tekrarlayacak. Şuranın içindekini on adım tekrar, e, on adım gidecek, çarptığında e, geri sekecek. Bunu on kere tekrarlayacak. Ondan sonra kedim e, ne yapsın mesela? Renk değiştirsin. Şuraya geliyorum. Ya da merhaba desin. Şöyle yapayım. Bayrağa tıkladım. Ee, şu an civcivim e, on adım gitti. E, tabii elli, e, kaç kere tekrarlamıştı burada? on kere tekrarlıyor. Ondan sonra da e, kedim merhaba diyor. Yine aynı şekilde yapıyorum mesela. Şu an e, benim kedim haberi salıp bekleyecek. E, civciv de on adım gidecek. Şöyle gitti. Ondan sonra da kedi merhaba dedi. E, bu mantıkla çalışıyordu. E, olaylar bloğu bu şekildeydi. E, bir sonraki dersimizde ise kontrol kod bloğunu işleyeceğiz. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.